Buraya toplanacaksınız gel. Diğer tarafa toplanacaksınız ha buraya.
Nereye?
Bizim grupta. Siz buraya gelmeyin. Benim takım. Sukunun duvarına yapış.
Tamam.
Yedim.
Abi yapışmazsak ne olur abi?
Beyler benim timden olmayanlar gelin.
Yapışmazsak ne olur abi?
Oyundan atılırsın. Ben amına canım. Gel.
Senden olmayanlar mı geliyor abi?
Aynen, benden olmayanlar gelsin.
Senin kadar üçkağıtçı çakal kolpa bir adam görmedim dermişim. Şaka şaka abi, seni valla çok seviyorum, götünü yerim.
Beyler ha burada hep gibi sırıl. Ha burada hep gibi sırıl. Yan yana hep gibi sırıl.
Abi, Mikrofonun bastı.
Sen bizden tiptensin. Sen diğer tarafa, sen diğer tarafa. Sen de diğer tarafa. Siz diğer tarafa. Kaybol, ayrıl ayrıl.
Biz nereye?
Takımın yanına ayrı. Takımın yanına ayrı.
İslam
Takımın yanına. Dayı bunu atsana. Ha bu amına kodum sözünü atsana.
Abi tamam tamam özür dilerim. Tamam gidiyorum abi, gidiyorum.
Amına kodumun gerizekalı. Atsana şu orospu sözünü.
İslam abi selamünaleyküm.
Başka var mı?
Yok daha yok. Dayı! O sözün adını alsana ya. O sözün adını alsana bir anlatayım.
Selamünaleyküm.
Kaybol lan, yerinize geçin. Kaybol.
Ben mimar, İslam abi ben mimarım. Beraber yapalım mı?
Hayır.
Abi çok iyi mimarım ben.
Dur siktir git.
Çok iyi tasarım. Tamam ben izleyeceğim abi seni, böyle bakacağım ben sana. Oh oh ne güzel koyuyorsun öyle abi ya. Ne kadar güzel koyuyorsun. Ay adamın kafasına düştü.
Oğlum hadi de yerinize beyler, yerinize kaybolun.
Koşun yerinize koşun.
Yerinize!
Abi kafama atsana arabayı.
Abi bir cümle söylemeye geldim. Bana açılmış, çok mutluyum.
Söyle.
Sen de mutlu musun?
Tamam. Hayır.
Tamam. O zaman sağ ol.
Yerine herkes.
Kim kafamdaki sana.
Ben mi? Tamam.
Herkes yerine.
All rise for her bath. Never fear, Boris is here.
Şunun adını merak ettim, dur.
Yarrağı edin can ben sana diyeyim.
Ready.
O yarrağı bizzat ağzına sokacağım ben, rahat ol. Şimdi burayla mesafeler ne? Oradaki mesafeler buradaki mesafe aynı. Tamam güzel. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 30, 30, 35, 36. Burası 36 adım. 36 adım. 36 adım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 25, 26, 28, 29, 30, 31, 32, 30. Tamam aynıcım, aynı.
Let's go! Slice, squats and чики-брики, cold компот with чебуреки. Always moving, never done. Such is life, it's last around. Sigma line, dragon town, fingers up and windows down. Hot pelmeni and some kvass, drive around and pop hard bass.
Tamam vur.
Slav kick. Slav kick.
Aynı.
Ready.
Aynı lan aynı. Tam geri iddia ediyorum haydi. Ne kadarını gene iddia ediyorum. <laughs> Ben anlamam bunu. La bura çok uzak olmuş ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Araba.
1.Gol 250 TL.
Ne? Anlamadım şey. Dur kanka bağışını anlamadım. Vallahi anlamadım. Müzik çok hoşuma gidiyor.
My mama says it's just a phase when I feel my days with mayonnaise. But no! Play this music from your car, inviting friends from your
Müzik çok güzel değil mi lan? Ben böyle müziklere bayılıyorum oğlum. Sabah akşam dinlerim.
flat. Here everybody knows. Squats and toes, break your bones. Do you? Saving comics, pumping stars, squatting bushes, hills on ground. I need no better way to get the Western spies away. Big and fearless like a bear, tracksuit with the stripes I wear.
Aa sesini çok açmışım.
From Kharkov to Kamchatka, and the entrance to vodka.
Sesini çok açmışım.
Rammus53. Oyunun sesi fazla değil oğlum ya. Ah. Al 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 al. Nasıl kaçsana patronum, bu ne? Bir şarjından ben buraya. Ha burası tamam. We with the clear. İyiyim canım, senin haber? Ve aleyküm selam. La oğlum 5 pir alınca ne olacak? Allah'ını seversin, aynı şey. Aynı şey, değişen bir şey yok. Nasıl kalır zaten, bitti bitti. Az kaldı.
Tamam. Okey, bitti. Şimdi bana ne lazım bir tane? Ha bunu at aşağı. Bana bazuka lazım. Bana bazuka lazım. Tank savardan iki tane. Her birine birer tane. Oğlum direkt patlama ya. Böyle bir şey olamaz ya. E bununla canı gitmedi amına. Bu ne biçim araba? Bok var patla amına koyayım. Oğlum bu ne amına koyayım, tek atıyor. İşlemiyor ki mermi. Bari hepsini patlatayım. Ha bu tek yiyor ha, araba tek yiyor. Bu araba tek yiyor. Bu da tek yiyor. Hepsi tek yiyor amına koyayım. Bu da tek yiyor. Bunun bazen iki canı kalıyor. Lastikleri patlatırken ha doğru aynen. Lastikleri vururken arabaya vurdum ha. Okey. Ha burası tamam. Burası okey. Şimdi ha böyle diz. Ha buna bir tane. Ha buna bir tane. Haydi oğlum, haydi oğlum. Asıl senin kafan yazık amına. Bunu benim kafamla bir alakası yok. Amacı birazdan görürsün. Bu rahatlama seansı, tamam mı? Bu rahatlama seansı. Rahatlama seansına hoş geldiniz. Welcome.
Selam kral, iyi yayınlar. Ben geldim ya 80.
Tamam. Okey. Toplam kaç tane bazuka bırakayım bunlara? Bana bir rakam versene. Toplam kaç bazuka olsun? Arabaları üst üste koyabilir miyim ben üst üste? Öyle bir şey yapabilir miyim? Arabaları üst üste koyabilir miyim? Bir şey deneme yapacağım, dur.
Ah! Uuu. Tenis oynayın lan. Bu oyunun adı Tank Savar Tenis Savaşı. Tank Savar Tenis Savaşı. Tank Savar Tenis Savaşı, tamam mı bu oyunun adı?
İslam Bey Bagis'e bakar mısınız Jedefen rejisene de?
İsteyen uğraşlar, isteyen uğraşlamaz. Ha buraya da bazuka bırakacağım, buraya da bazuka bırakacağım. Tamam, güzel. Şimdi yukarıdan bir bakacağım. Aynı tenis. Tank Savar tenis. Bak ilk önce rushlayan taraf ha buradaki bazukaları ele getirir, tamam mı? İki tarafa da bazuka bırakacağım. Hangi taraf bazukayı bitirirse o taraf rushlayabilir abi tarafa.
Айдик это стиль, снова три полосы, я делю их карты, это сын. Мой новый айдик это стиль, снова три полосы, я делю их карты, Black, запоминай, это сын. What about me, what about you, what about us? Everybody knows, everybody has what about me?
Ara. La oğlum siktir.
Üste çıkacağım abi, çıkamıyorum.
La oğlum siktir et, virüs müsün ya, kaybol buradan. Ama buraya fazla mı?
Abi iki tane bazuka aldım. Bir tanesini atabilir miyim?
Hayır. Ha buradan kaybol.
Bir tane havaya atayım abi.
Kaybol ha buradan.
Bir tane havaya atayım. Bir tane abi.
Hayır tamam bak kaybol.
Abi kafamdaki demiri görüyor musun? Kafama bazuka düşmesin diye. Yazık kafama.
Benzin yazık kafana bana.
Kendimi korudum.
Çok güzel, aferin sen.
Abi bir tane atayım ya. İçimde kaldı ya. Bir tane atayım mı abi?
La oğlum. Tamam Taylan.
Bir tane abi.
Tamam. Tamam. <laughs> Atla.
Boom! Dur bir tane atayım. Boom!
Ha siktir git. Siktir tamam.
Abi
Tamam başlayalım. Buraya 800 tane bırakacağım. 800 tane bıraksam yeter abi. Müziği ver.
All right. Never fear. War is here. Ready, let's go. Slice, slice, чики-брики, cold компот with чебуреки. Always moving, never done. Such is life, it's last around. Sigma line, dragon down, fingers up and windows down.
Halledeceğim. <laughs> Kafanı değil mi? Göstereceğim.
Abi PS4 ne zaman oynayacağız?
Ta hayır hayır.
Bugün de bir 200 TL CS kasa acil mi yapalım ya?
Yapalım kankam mavi Ömer. Atarsan yapar. Yarı yarı içsin onu kankam.
Abi bu bazukalar çok ağır. Nasıl taşıyorsun sen bunları? Sırtım ağrıdı vallahi ya. Bir sürü mühimmat.
Öldüreceğim seni şimdi ha. Lan burada kaybol.
Hayır, hayır. Öldürme beni abi, hayır. Abi karşı takıma bir kaos yapıp geliyorum.
Parmağım gitti. <laughs> Parmağım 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 parmağım.
Sıkıntı yok reis, CS'ye gece hemen yolluyorum.
Tamamdır kankam. Öpüyorum seni. Yeter bakalım.
5 3 5 3 5 3 5 3 5 3 5 3 5 3 5 3 5 3 5 3 5 3 5 6 2 6 2 6 2 3 1.
Tamam. Vay. Başla. Parmağım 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 parmağım.
İyi akşamlar ışıktır. Lay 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 lay. Bizim hanım çiçektir. İslam abi.
Dur lan dur. Parmağım açıyor zaten.
Kim sıktı?
Ben bu.
Faruk.
Şu fare alır mısınız buradan? Allah bir sene vermiş.
Faruk.
Bir sene vermiş saatini yoktu ya.
Atıyorum, attım.
2
Attım bak, attım.
1.
Attaya gitti. Attaya gitti bak dayı, attaya gitti.
Oğlum basmıyor. Niye basmıyor? Oğlum bazukalar cevizci oldu. Ha. Lan cennet cevizci oldu. Aleykümselam. Tamam. Tamam, mapı yaptım, map tamam. Güzel oynanacak ha. Bunu ilk defa yaptım, bakalım nasıl bir şey olacak. Güzel, 10 numara. 10 numara ama biraz yamuk olmuş. Biraz yamuk olmuş. Ha burası tamam.
Abi süper.
Beyler hemen ateşlemek yok bazukayı bak. Hemen ateşlemek yok. Yerini al. Hemen ateşlemek yok. Go. Hemen ateşlemek yok. Go yerini al. Yerini al. Hemen ateşlemek yok.
Kendini gösterme, kendini göster.
Never fear. Ready, let's go.
Bekle.
İslam abi sıkacak
Ulan siktir gitsin. Bekle bekle. Bekle. Ya senin ananı sikeyim ya. Amına kodumun çocuğu. La oğlum. Ya kalıbınızı sikeyim ya. Ya senin ben kalıbınızı sikeyim ya. Ya ne mal adamsınız, ben anlamıyorum ki ya. Lan nereye gidiyor arkadaşı, nereye gidiyor? Ha bu nereye gidiyor ya? Sen ne yapıyorsun? Sen yürü lan! Yürü lan!
İslam Reis, ben İstanbul'a yanına gelirken hangi meyveleri getireyim istedim var mı?
Devam devam. Aksiyon, şiddet, korku, artı 18, 8, 9. Maviler GG. Maviler GG. Bizimkiler daha mal. Ben anlamıyorum ki ya. Fişek fişek. Fişek ateşledim sonra ateşleyecektiniz. Niye ateş ediyorsunuz ben onu anlamadım. Oo, mavilere tac geçti. Hadi lan hadi aboneleri alırsınız lan. Aferin size. Taşlaklan cihimden vur vur. Vur. Aferin lan. 12'de vurdun adamı.
Squatting low, moving fast. Come along. If your night lasts long. One and more. My feet. Bass louder than the music stops to the baseline cut.
Çok güzel 12'de vurdun kanks. Harikasınız. Harikasınız.
Feet stopping, fingers up, bass louder than the club. Volume high, cannot
Harika harika. Böyle böyle. Aldınız aboneler. Bart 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 bart. Devam devam. Bastır bastır.
Her zaman önce yine aboneler kazandı. Gerçekten ben anlamıyorum. Abonelerin bu kadar yetenekli insanların hepsi bir arada olması beni benden alıyor. Gerçekten beautiful. Diğer adam nerede? Adamı görebilen var mı?
Orada bir yatan var, onu tarif ettim de.
Ne yapıyorsun lan?
Oyun sonunu bekliyormuş.
Aman kalk amına koydum kalk. Kalk işe gideceksin kalk. Kalk işe gideceksin kalk. Bu bizden lan, bu bizden amına koydum.
Generation hard bass, squatting low, moving fast.
Düşmüş oyundan bu.
Busy stopping, bloody popping, doing X nobody up. This is hard party, everybody come along.
Vurdum.